Merhaba. Çoğunluk Çizergezerlerin bir YouTube kanalı olmasını istedi. Ben de çoğunluğun isteğine uyarak o YouTube kanalını açıyorum. Tanımayanlar için ben Mimar Özlem Öğüt, Çizergezerlerin kurucusuyum. Aynı zamanda öğretim görevlisiyim, aynı zamanda seramik sanatçısıyım, aynı zamanda sulu boya sanatçısıyım, aynı zamanda kağıt sanatçısıyım. Paper sculpture denilen bir sanat dalında çalışmalar yapıyorum. Ve aynı zamanda da Instagram üzerinden hem öğrencileri hem de çizim yapmak isteyen her yaştan ilgi duyan insanlara çizmeyi öğrettiğim bir oluşumum var Çizergezerler adında. Zaten yakinen takip edenler, tanıyanlar bilecektir. Genellikle her gün bir post paylaşıp bir öğreti ya da ilham verecek, şevk verecek paylaşımlar yapıyorum. Şimdi onları biraz daha geliştirmek gerekiyor. Biraz böyle dijital olarak, videolu olarak bakalım nasıl olacak. <laughs> Çizim yaparken videolarımı nasıl çizeceğim ve onları nasıl paylaşacağım. Bence benim adıma yeni bir eğlence başlıyor. Zaman ilerledikçe eminim daha profesyonel videolar çekeceğim ve yayınlayacağım. Bu videomuz tanışma amaçlıydı, merhaba amaçlıydı. Yakın zamanda ilk öğreti videosunu çekip sizlerle paylaşmak istiyorum. Kanalı takip ederseniz ve ilgi duyacak insanlara da önerirseniz sevinirim. Ne kadar çok kişiye ulaşırsak o kadar faydalı oluruz diye düşünüyorum. İyi günler diliyorum.